Evo Gym'den herkese merhabalar. Ben Mustafa Ünal. Bugün sizlerle bacak antrenmanında uyguladığımız e, birkaç hareketten bahsedeceğim. Dilerseniz ilk hareketten başlayalım. Evet, ilk hareketimiz squat. Squat'la başlayalım. Squat yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç konu var. Ayaklarımızı omuz hizasında açıyoruz. Bu squat'ın farklı varyasyonları var. Onlara göre değişiyor. Ama biz standart versiyonunu uygulayacağız. Omuz hizasında açtık ayaklarımızı. Dizlerimiz, yani bu söylenir sürekli. Dizler sürekli parmak ucunun gerisinde olacak diye söylenir. Ama bu e, bacak boyuna göre değişir, kişiye göre çok değişen bir şey. E, bel kavisini ayarlıyoruz. Kalçamız geride olacak. Oturduğumuzda bacağımız doksan derece olacak şekilde yere bu kadar oturuyoruz ve daha sonra kalkıyoruz. Oturduğumuzda çok dik olmuyor, olmuyoruz ki vücut ağırlığımız bizi geriye çekmesin. Hafif öne meyillenerek oturduk. Tekrar kalkıyoruz. Bunu şimdi bir de uygulamalı göstereyim ben barla. Evet, ağırlığı nereye koyacağız? Ağırlığı burada trapez kasımız var. Onu sıkarak, boynumuza koymadan. Boynumuza neden koymuyoruz? Boynumuza koyarsak herhangi bir sakatlık olabilir. O yüzden trapez kasını sıkıp onun üstüne oturtuyoruz barı. Evet, barı oturttuktan sonra kalçayı geriye alıyoruz. Bel kavisini oluşturduk. Aşağı doğru iniyoruz. Vücut pozisyonuna dikkat edin. Kalçam geride duruyor. Vücudum hafif öne eğik. Nefes vererek tekrar kalkıyorum. Tekrar oturdum ve hareketi sonlandırıyorum. Sıradaki hareketimiz deadlift. Deadlift de vücudumuz için e, gayet faydalı bir hareket. Deadlift'te hangi kaslarımız çalışıyor? Genelde arka bacak, kalça, sırt, yani arkada bulunan, arka bölgemizde bulunan bütün, neredeyse bütün kaslarımız aktif oluyor bu hareketle. E, şimdi hareketin formuna bir bakalım beraber. Deadlift yaparken öncelikle ayak pozisyonumuza bakalım. Ayak pozisyonunda omuz hizasından biraz daha dar tutabiliriz. Bu tabii yine farklı varyasyonlarda değişebiliyor deadlift'te. Biz yine standart varyasyonuna bakacağız hareketin. Omuz hizasından biraz daha e, dar tutabiliriz ayakları. Bel kavisine geldiğimizde kalçamız yine geride. Bunu birçok harekette zaten uyguluyoruz. Bel kavisimiz içeride ve ağırlığı şu şekilde tutuyoruz. Hemen ellerimiz ayakların yan tarafında, kalçamız yukarıda, sırtımız düz. Kalkarken nefes veriyoruz. Karnımızı da sıkarak kalktık. Kalçamızı sıkıyoruz burada. Aşağı indik. Hemen aşağı inerken görüyorsunuz. Hemen öndeki bacağımın hizasında aşağı iniyor. Tekrar kalkarken kalçamı sıkarak kalkıyorum. Sırtımın pozisyonunu hiç bozmuyorum. Belimin ve sırtımın. Hareketi bu şekilde uyguluyoruz.
Sıradaki hareketimiz lunge hareketi. E, lunge yaparken nelere dikkat etmeliyiz onlardan bahsedeyim şimdi biraz. Öncelikle dizimiz çok önemli lunge'da. Yani hiza olarak söylediğimizde genelde şöyle söyleriz. Parmak ucunu geçmesin deriz. Parmak ucunu geçmesin. Evet. Bu şekilde yapıyoruz hareketi. Ve dizim öne gitmiyor. Öne hamle yapmıyorum. Ve dizimin pozisyonu bu şekildeyken arkadaki bacağımda yere bükülü şekilde duracak. Yani yere yine doksan derece olacak ön bacağım. Hareketi bu şekilde uyguluyoruz. Şimdi bir de ağırlıkla gösterelim hareketi. Evet, barla yaptığımızda da öne hamle yapacaksak eğer mesafeyi iyi ayarlamamız gerekiyor iki ayak arasındaki. Çünkü arkadaki bacağımı da aşağı doğru bükmem gerekiyor. Bunun için açıyı biraz daha genişletebiliriz. Arka ayağımı biraz daha geride tutabilirim. Aşağı doğru iniyorum. Kalkarken nefes verdim. Burada da yine bel kavisim oluşması gerekiyor. Kalçam geride. Oturdum. Tekrar kalkıyorum. Genelde lunge hareketinde biz back lunge öneriyoruz. Daha güvenli olduğu için. Ve iki ayağın ayarlanabilir olması açısından back lunge daha kullanışlı oluyor. Back lunge'da da yine aynı şekilde ayağımı geriye atıyorum bu sefer. Aşağı indim. Dizimi bu şekilde yere değdirmiyorum. Dizim hafif yukarıda, tekrar kalktım, aynı pozisyona geldim. Bel kavisim hala geride. Kalçam yukarıda. Bu sefer sol ayağımı attım geriye. Tekrar kalkıyorum dizimi değdirmeden. Harekete bir de önden bakalım. Yine öne hamle yaptığımızda dizim bu şekilde olacak. Sağa sola gitmesini engelliyorum. Ya da ayağımın bu şekilde durmasını engellemem gerekiyor. Tam düz olacak. Dizim ve parmak ucum tam karşıyı gösterecek şekilde yapacağız. Kalktım. Tekrar eski yerime aldım. Sol tarafımı attım. Yine indim aşağı. Nefes vererek kalkıyorum. Bugün de bacak antrenmanında yapmamız gereken birkaç harekete değindik. E, bu tip videoların gelmesini istiyorsanız beğeni butonuna basın ve abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.